Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, videonun da başlığından anlayacağınız üzere e, mühendislik ve teknoloji bölümlerinde daha mezun olmadan on adım önde olmanın yollarını göstereceğim size. Yani kendinizi geliştirebileceğiniz, üniversite yıllarında nasıl kendinizi geliştirebileceğiniz, nasıl daha mezun olmadan mezunların önüne geçebileceğiniz hakkında e, bir sunum diyeyim, sunum hazırladım. Ee, ve bunun üzerinden geçeceğiz şimdi. Ee, başlamadan önce kendimden bahsedeyim. Neden beni dinlemeniz gere- dinlemeniz gerekiyor, gerekiyor demeyeyim de hani neden dinleyebilirsiniz diyeyim. Daha hani mezun falan değilim, şeyim yok mesela. Ee, adım Cetin Kaan Taşkın. Ee, Yönetim Bilişim Sistemleri öğrencisiyim. Ee, yan dalda yazılım mühendisliği yapıyorum. Üçüncü sınıftayım şu anda. Ee, aynı zamanda birçok toplulukta yer alıyorum. Ee, Microsoft'un e, Microsoft Learn Student Ambassadors programında Beta Ambassador olarak bulunuyorum. Ee, Postman'ın e, öğrenci programlarında hem Postman Student Expert hem Postman Student Leader olarak bulunuyorum. Türkiye'deki tek Student Leader benim Postman'daki. Ee, aynı zamanda okulumda Computer Society Başkanlığı ve proje koordinatörlüğü yapıyorum I triple E, e, Student Branches'te. Ee, Voice of Code, e, Microsoft Learn Student Ambassadors'ın bir blog e, projesi diyeyim. Onun e, yönetiminde liderlik yapıyorum. E, yazılım mühendisliği alanında staj yapıyorum ve boş zamanımda e, açık kaynak projelere yardımcı oluyorum diyeyim. Open source bayağı hoşuma giden bir şey. Ee, kendim hakkında bu kadar konuşmam yeter. <laughs> Şeye başlayayım direkt. Adımlara ayırdım. Ee, ilk önce bu gelişmeyi adımlara ayırdım. Teknik ve sosyal olarak iki adıma ay- ayırdım. Çünkü e, bir mühendisin ya da bir e, hani mühendis olmak için hani mühendislik okumanıza gerek yok. O yüzden direkt mühendis diyeceğim. E, kendini geliştiren bir kişi de gayet mühendis olabilir. E, ama yani bu teknik, teknoloji alanında çalışmak istiyorsanız hem teknik hem de sosyal yeteneklerinizin e, iyi olması gerekiyor. Bu ikisini de geliştirmek için e, adım haritası diyeyim, yol haritası gibi bir şey ama adımlardan kısaca bahsediyor. Ee, ilk olarak teknik adımlardan bahsedeceğim. Bunlar alanları araştırmak, alan seçmek, e, programlama öğrenmek ve alan hakkında çalışmalar yapmak. Ee, daha ayrıntılı değineceğim hepsine. Sosyalde e, LinkedIn açmak ve sosyal medya gelişiminizi paylaşmak için kullanmak, sosyal medyayı aktif yani efektif kullanmak, e, aktif olarak topluluklarda rol oynamak, İngilizceyi ana dil gibi bilmek ve etkinlikler, workshoplar ya da teknik yazılar hazırlamak.
Tamamdır. Ee, şimdi devam edelim. İlk ikisini diyeyim hatta. Teknik gelişme bir ve ikinci kısım. E, alanları araştırmak ve alan seçmek. Bunu her zaman e, birinci sınıflara olsun, hani bu teknolojiyle ilgili sıfır olan, hiçbir bilgisi olmayanlara ilk bunu öneriyorum. İlk önce bir alanları araştırması ve bir hoşuna giden bir alan belirlemesi gerekiyor. E, burada birkaç alan, e, yazılım alanında birkaç alan göster- gösteriyorum. E, bunlar web, mobil geliştirme, web veya mobil geliştirme, e, oyun geliştirme, yapay zeka. Aslında bunları ayrıntılı anlatayım hepsini biraz daha. Ama hani bu alan seçmek neden bu kadar önemli? Ee, eğer siz hani bu alanlarda profesyonelleşmek uzun zaman alan bir şey. Ee, siz bunu ne kadar erken seçerseniz ve ne kadar erken bir alanda yoğunlaşmaya başlarsanız o kadar sizin için iyi olur. Ee, birden çok alanda bilgili olmaktansa ya da hani diyeyim dört beş alanda bilgili olmaktansa bir alanda profesyonel olmanız her zaman sizin için daha iyidir. Bu yüzden hani sevmeseniz bile hani bir şeyi, bir alanı erkenden bunu keşfetmeniz çok yardımcı olabilir. Ee, web mobil geliştirme için e, örnek olarak vereyim. Mesela bakabileceğiniz teknolojileri diyeyim. Web mobil geliştirme için e, H T M L, C S S, JavaScript, e, React.js, Node.js vesaire bunlara bakabilirsiniz web için. Mobil için Kotlin, Swift, e, yanlış hatırlamıyorsam Flutter ve React Native vesaire bunlara bakabilirsiniz mobil için. Hani e, bunları aslında kendiniz araştırmanız gerekiyor. Ama ben hani kısaca teknolojilerin örnek vereyim. Oyun geliştirme, Unity mesela. Ya Unity ve Unreal Engine, bunlara bakabilirsiniz. E, yapay zeka için e, Python TensorFlow bakabilirsiniz. E, Free Code Camp'in çok güzel kursları var. Onlara da değineceğim. DevOps um, DevOps aslında biraz ağır bir konu. DevOps bence direkt ilk başlanılmasına uygun bir konu değil ama gayet eğlenceli bir konu. Ben de şu aralar biraz DevOps bakıyorum. Hani DevOps aslında bana kalırsa tam böyle ikinci bir alan olmak gibi bir şey ama DevOps çalışmak isterseniz Docker, Kubernetes, CircleCI vesaire bunlara bakabilirsiniz teknoloji olarak. E, siber güvenlik için e, Linux öğrenmeniz, Linux ve networking e, çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Networking'de böyle bayağı iyi olmanız gerekiyor. Çalışmak için e, çok güzel siteler var. E, Hack the Box, TryHackMe gibi. E, ya Hack the Box ve TryHackMe gibi çok güzel siteler var. Bu sitelerde e, sanal ortamlar oluşuyor. Direkt e, özel hataların olduğu, bu hataları bulup exploitlemeniz gerekiyor. Onun dışında Meta, Metasploit diye bir framework var bedava kullanabileceğiniz kendi gelişiminiz için. E, sistem yöneticiliği yine network, biraz daha network ve Linux bilgisine bakıyor. E, Siber güvenlikle biraz benzerler aslında. Hani o be- şey anlamında. E, adı nedir? Gereksinimler anlamında ama yani farklılar aslında bayağı da. E, gömülü sistemler e, daha çok böyle low code development diye geçer. C, C artı artı, Python gibi. Robotik kodlama olsun, Raspberry Pi olsun. Bunları kodlamaya, yani eğer böyle robot kol yapmak falan hoşunuza giderse ilginiz olabilir. Aslında tam elektrik elektronik mühendisliği gibi böyle karışık. Ee, ilginç bir bölüm ama benim hiç ilgimi çekmiyor maalesef. Ee, ama çekenler vardı yani, robot yapmak çok eğlencelidir aslında. Yapım süreci sadece <laughs> hoşuma gitmiyor. Ee, onun dışında kalite güvence var. Bu kalite güvence yazılım test etmeye yönelik bir şey. Bunun için Selenium olsun, Cypress olsun, bunun gibi frameworkler var. Ee, onlara bakabilirsiniz. Unit testing nasıl yapılır vesaire, bunları öğrenebilirsiniz vesaire. Tamamdır. Hani bu alanı araştırdınız ve bir alanı karar verdiniz diyelim. Bunlar bu arada bütün alanlar değil. Hani bunlar benim aklıma gelen alanlar. Daha farklı alanlar da olabilir. Ee, bunları araştırıp bulabilirsiniz işte. Ama şimdi mesela alanı seçtiğiniz zaman, e, alanı araş alanları araştırdınız ve alan seçtiğiniz zaman e, birkaç seçenek geliyor karşınıza ve böyle teknik gelişmedeki üçüncü kısma geliyoruz. O da programlama öğrenmek. Şimdi üç adet yolumuz var e, bu alanda. Birinci yolumuz zor yolumuz. Ee, benim önerdiğim bir yol aslında. Ben bunu öneriyorum herkese. Zor yolu öneriyorum. O da C ile başlamak. Ee, C biraz e, zor bir dil diyeyim yani. Bayağı aslında zor bir dil C. Ee, öğrenmesi Python'a göre vesaire çok daha zorlayıcı. Ama C inanılmaz iyi bir altyapı oluşturuyor. Hani C bildikten sonra e, öbür dilleri bir haftada falan öğrenebilirsiniz, öyle diyeyim yani. Çünkü bütün diller neredeyse C'nin üzerine yapılmış gibi. Hepsi C ile aynı sintaksi kullanıyor <laughs> Python dışında. Ee, hani zaten şey gider de denir zaten. Zor öğrendikten sonra öbürleri daha rahat gelir ya, onun gibi. Ee, C ayrıca programlama bilgisayar bilimlerini değiştiren bir dil. Evrim geçirtiren bir dil. Bayağı da kullanılıyor aslında. Hani şey olsa da, arkada pek görünmese de. Ee, tabii iş olanakları olarak tabii ki de C inanılmaz fazla yok diye biliyorum ama C öğrenmenizin nedeni hani onu kullanmak değil. C öğrenmenizin nedeni e, programlama öğrenmek yani bana kalırsa. Çünkü inanılmaz iyi bir altyapı oluşturuyor. Bir haftada kod, bir Java öğrenebiliyorsunuz. Bir haftada Python öğrenebiliyorsunuz vesaire. Ee, öbür yolumuz kolay yol Python'la başlamak. Ee, bunu da bu da hani öneriyorum. Bu da bu biraz daha kolay bir yol. Ee, C mesela çok zor geliyorsa, gerçekten yapamıyorsanız Python'la da şey yapabilirsiniz. Python'ın çok okunabilir bir e, yazımı var.
Ve çok da popüler bir dil. Bayağı kullanılıyor. Ee, Python hani çok kullanılan da bir dil. O, o yüzden o da yararlı. Eğer yani zamanınız sınırlıysa Python'la başlayın, öyle dediğim. Hani eğer benim ben kariyer değişikliği yapmak istiyorum, hani C öğrenip başka bir dilleri, başka dilleri öğrenmeye zamanım yok diyorsanız Python'la da başlayabilirsiniz. Öbür yolumuz aslında bu kolay yol iki, e, daha iyi bu hani kariyer değişikliği yapanlar için. O da direkt seçtiğiniz alanda en çok kullanılan dili öğrenmek. Mesela web seçtiyseniz JavaScript'te çalışmak. Android yani seçtiyseniz, mobil geliştirme seçtiyseniz Java çalışmak vesaire. Yani seçtiğiniz alana göre de çalışabilirsiniz. Böyle üç yolumuz var. Ee, üçü de başarılı olunur. Ben şahsen C'yi tercih, zor yolu C'yi tercih ediyorum ama dediğim gibi üç yolla da başarılı olabilirsiniz. Ee, tamamdır. Şimdi bunları nasıl öğrenebiliriz? Ee, nereden, nasıl çalışabiliriz? Vesaire diye sorarsanız birkaç kaynak, örnek kaynak göstereceğim. Ee, birinci kaynağım göstereceğim C S elli. <clears throat> C S elli, e, ne diye sorarsanız C S elli Harvard Üniversitesi'nin bilgisayar bilimlerine giriş dersi. Ee, Profesör David G. Madden bunu bedavaya internete açık olarak sunduğu bir kurs bu. Ee, hani Harvard'da aynı kursu görüyorsunuz aslında. Bildiğiniz Harvard öğrencisi gibi, Harvard'da ders görür gibi programlamaya giriş dersini görüyorsunuz ve inanılmaz iyi bir kurs. İnanılmaz iyi. Çok iyi. Ben bu kadar iyi bir kurs hani gördüğümü hatırlamıyorum. İn-, David Profesör David Hoca inanılmaz iyi anlatıyor. Ee, kurs zorlayıcı. Hani ilk başta şey başlıyor zaten, hani giriş seviyesi olduğu için sıfır bilgililere de anlatmak için olduğu için ilk bir Scratch'le başlıyor, sonra C'ye geçiyor. Ama ilerleyince o kadar zorlaşıyor ki çok zorlayıcı da bir kurs yani o yüzden. Çünkü Harvard öğrencisiymişsiniz gibi, e, alıyorsunuz kursu. E, gü-, bunun güzel yanı bu bedava ve sertifikalı. E, bakmanızı öneririm. İnanılmaz iyi bir altyapı, inanılmaz iyi bir ders C S elli. E, kesinlikle almadıysanız, hani programlama bilginiz olsa bile C S elliyi alın yani. C S elliyi görün. Bayağı vizyon katıyor size. Onun dışında YouTube'da YouTube'da çok iyi tutorial'lar, çok iyi videolar var. Ee, çoğu insan aslında YouTube'u ve Udemy'yi biraz hafife alıyor. Ama bunu ikisi çok güçlü aslında etmenler. YouTube'da mesela örnek olarak verebileceğim, e, content creator'lar ne olabilir? Free Code Camp mesela çok güzel. yedi saat, on saat, on iki saat klik, e, kursları oluyor. Free Code Camp'in videoları oluyor. TensorFlow olsun, siber güvenlik olsun, web geliştirme olsun vesaire.
Ee, onun dışında Fireship'in çok güzel kısa ve açıklayıcı videoları var mesela. Ee, YouTube'da böyle çok iyi kay- kaynaklar var. İnanılmaz iyi kaynaklar var. Ee, geliştirmek istediğiniz bir proje olsun, bir mesela maske detektörü yapmak istiyorsunuz makine öğrenmesiyle. Direkt YouTube'da bunun tutorial'ını bulabilirsiniz. Ee, tutorial'dan hani tutorial'ı yaparak da çok şey öğrenebilirsiniz. YouTube'da o yüzden bu kadar iyi bence. Ee, bu teknik gelişim açısından. Onun dışında Udemy'miz var üçüncüde. Ee, Udemy çok hafife alınan bir şey aslında. Udemy inanılmaz efektif olabiliyor, doğru eğitmenler kullanılırsa. Ee, hani Udemy'nin hani herkesin dediği gibi bir problemi herkesin eğitim verebildiği için eğitim kaliteli mi değil mi anlaması biraz zor olabiliyor ama eğer iyi bir eğitmenden alırsanız inanılmaz etkili oluyor. İnanılmaz yararlı oluyor. Ben direkt Udemy ile başlamıştım ilk web geliştirme e, serüvenime ve çok şey öğrendim. İnanılmaz fazla şey öğrendim. Hani Udemy'yi kullanın bu bence. Şeyi de dikkat edin. Udemy'nin e, satış politikasında sürekli indirim yapmak oluyor. Hani bir gün girerseniz üç yüz dört yüz liraya görür, görebilirsiniz kursları. iki üç güne girerseniz otuz liraya göreceksiniz. Çünkü sürekli Udemy yüzde doksan vesaire indirim yapıyor. E, onların satış politikası öyle. Çok doğru mu bilmiyorum ama <laughs> e, Udemy, hani etik olarak çok doğru mu bilmiyorum ama öyle yani. Ee, birkaç örnek eğitmen söyleyeyim Udemy'den benim yani. Colt Steele, Colt Steele inanılmaz iyi bir hoca. Ee, çok iyi anlatıyor. Özellikle database kursunu almıştım. Database, e, MySQL çok güzel anlatıyor. Ee, Angela Yu var. Ee, web geliştirme için. İlk aldığım kurstu hatta kendisi. Ee, Angela Yu'nun çok güzel web ve mobil geliştirme videoları, kursları var. Ee, onun dışında adını söyleyemiyorum. Akad- Academind diyeyim. A- adamın adını söyleyemiyorum. Biraz A- Almanca bir isim miydi? Ne isimdi? Biraz değişik bir ismi vardı. O yüzden söyleyemiyorum. Ee, Maximilian Schwarzhoff mu bir şeydi <laughs> yani. Ama Academind yazarsanız daha kolay bulabilirsiniz. Onun da çok güzel web olsun, Docker olsun, e, mobil geliştirme olsun, backend geliştirme olsun çok güzel videoları var Academind. E, ona da bakabilirsiniz. Son olarak e, M I T OpenCourseware C S elliye benzer bir mantık işliyor. işliyor. E, bu da M I T'nin de- derslerinin kayıtlarının açık olarak sunulduğu bir platform. E, direkt M I T'nin M I T'nin direkt oturup hani online okul gibi şu an aslında şey olduğu gibi online okul gibi oturup izleyebiliyorsunuz yani direkt M I T'den dersleri. İnanılmaz iyi. Zaten M I T ve Harvard dünyanın en iyi okulları. Ee, o yüzden öneriyorum M I T OpenCourseware'e de bakmanızı. Çok ilginç kursları var. Çok hani çok hani bilgisayar bilimlerinden tutun böyle nükleer fizik olsun, kuantum fizik olsun onun ona bile öyle çok ilginç kursları var. Bayağı iyi yani.
Bunlara bakabilirsiniz. Teknik gelişme üçü tamamladık. Teknik gelişme dördüncü kısma geliyoruz. Teknik gelişme dördüncü kısımda alan hakkında çalışmalar yapmak. Bu adı üstünde aslında yani. Ee, alanınız hakkında projeler oluşturmanız e, olsun, şey olsun, içerik üretmeniz olsun vesaire. Ee, bunu GitHub'la çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. GitHub'ınız olsun, GitHub'ı aktif olarak kullanın. GitHub çok önemli çünkü. Ee, hem açık kaynak yazılım geliştirme olsun hem de projelerinizi koyabileceğiniz bir platform. Direkt GitHub'da aslında şu resimde de gördüğünüz gibi o time şeyleri, kutucuklar hani aktivitelerinizi gösteriyor ve bir işe alan biri bunu gördüğü zaman direkt hani boş boş durmadığını bir öğrencinin görebiliyor. Okulda olsun bir proje yaptınız, koyun GitHub'a. Açık kaynak bir proje gördünüz, yardımcı olmak istiyorsunuz hani o diyelim. Ona yazın mesela projenin yapımcısına, yardımcı olmak istiyorum, nasıl başlayabilirim vesaire diye. Ee, öyle proje geliştirin ama proje geliştirmek gerçekten önemli. Proje soruyorlar çünkü. Ee, işe alım sırasında e, C V ya da rezümenizde side projelerinizin olması inanılmaz sizi ileri atan bir şey. E, genelde belirleyici faktörler de onlar oluyor. Hani projelerin ne kadar e, ne kadar iyi, ne kadar ilginç. Örnek güçlü projeler vereyim. Mesela bir algoritma ile ilgili, algoritmalarla ilgili bir proje sizi çok ileri atabilir. Bu sorting algoritmalarını görselleştiren bir program olsun. Ee, ya da bir şey olsun, e, maze, labirent çözücü bir algoritmayı görselleştiren, nasıl çalıştığını gösteren bir program olsun. Bunlar e, recruiterların, recruiterların çok hoşuna giden projeler. E, onlara da bakabilirsiniz. Ve böylece teknik gelişme kısmımızı bitiriyoruz. Ve sosyal gelişmeye geçiyoruz. E, sosyal gelişme birinci kısım. Adı üstünde basit, kısa. LinkedIn açıp sosyal medyayı aktif olarak, yani güçlü olarak kullanmak. LinkedIn açmak e, ne kadar açarsanız o kadar erken. Hani ne kadar <laughs> tam çok mantıksız oldu bu söylediğim. E, ne kadar erken açarsanız o kadar önemli. Çünkü bir network oluşturmanız, bir konu, hani bir insanlarla network oluşturmanız gerçekten çok önemli. E, bu iş olanakları olsun, topluluklardaki yani olanakları takip edebilmeniz ya da için en iyi şey e, network oluşturmanız. E, benim çoğu hani iş, ben mesela şu an yaptığım stajı network'üm sayesinde e, yaptım.
E, network'üm sayesinde buldum. Hani çoğu şey network'lerden geliyor. İş şeyleri. Başvurulardansa direkt network'ünüzden biri sizi öneriyor vesaire, onun gibi örnek olarak vereyim. Ee, yani öyle LinkedIn'de yaptıklarınızı paylaşın. Bu çok önemli. Benim hani ilk eğer yaptıklarınızı hani çok çalışıyorsunuz ama bunu sosyal medya olsun, Instagram bile olur yani. Instagram olsun, LinkedIn olsun, buralarda paylaşmıyorsanız e, biri tarafından hani bulunmanız zorlaş, zor olur. Hani çekinmeyin, paylaşın. Ee, hani kod yazıyorsunuzdur. O kodun ekranını bile paylaşabilirsiniz akşam mesela post olarak falan, fark etmez yani. Ee, hani çalıştığınızı gösterin yani. Ee, sosyal gelişme ikinci kısma geçelim. O da aktif olarak topluluklarda rol almak ki bu en önemli kısım olabilir. Bu sosyal gelişme kısmının en önemli kısımlarından biri. Ee, topluluklar bu dediğim gibi size hem teknik gelişme sağlıyor, hem sosyal gelişme sağlıyor, hem de network sağlıyor. Bu aslında üçünü de karşılayan bir şey bu topluluklar. Ee, topluluklar gerçekten hani insanlar çok şey yapmıyor. Bu kadar önemini bilmiyor ama e, öğrencilik yıllarınızda bir toplulukta aktif olarak görev almak yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri. Ve bu işe alım uzmanlarının, recruiterların, insan kaynaklarının inanılmaz hoşuna giden bir şey bu. Ee, bu topluluklar hani okul topluluklarınız olabilir, global topluluklar olabilir vesaire. Mesela ben burada birkaç, dört tane topluluk bıraktım. Ee, ilginizi çekebilecek. Mesela I triple E Student Branches, yani direkt Computer Society'nin logosunu koydum ama e, I triple E Student Branches e, çoğu okulda bulunuyor. Direkt mühendis topluluk gibi bir şey aslında. E, ayrıntılı olarak başka bir daha önceki bir videomda konuşmuştum bu topluluklar hakkında. O yüzden inanılmaz detaylara girmeyeceğim. Ama bu topluluklarda hem workshoplara katılabilirsiniz, etkinlik, konferanslara katılabilirsiniz. Öbür sizin gibi öğrenci developerlarla tanışabilirsiniz. Ee, sizden büyük insan, hani sizden büyük daha bilgili insanlardan e, şey mentörlük tercih isteyebilirsiniz vesaire. Hatta eğer siz hani aktif olar, olursanız bu topluluklarda yardımcı olabilirsiniz. Topluluklarda rol alabilirsiniz. Ki yapmak istediğiniz de bu olmalı. En büyük hedefiniz bu topluluklarda. Hani aktif olarak e, topluluğa yardım sağlayabilmek. E, o bir et, etkinlik düzenlemek olsun, konferans düzenlemek olsun vesaire. Ee, örnek olarak heh, devam edeyim bu topluluklara, bu dört tane verdiğim. Mesela I triple E Student Branches bayağı Türkiye'de ve dünyada bayağı büyük bir e, öğrenci topluluğu. Hani direkt girdiğiniz zaman aslında Türkiye'deki öbür üniversitedeki e, kolunuzdaki öbür üniversitedeki e, I triple E Student Branches gönüllüleriyle bayağı networkleme şansınız oluyor.
Aynı şekilde e, Google Developer Student Clubs için, aynı şekilde Google Developer Student Clubs için de geçerli. E, buradaki toplulukların hepsinin en büyük avantajı bunların global topluluk olması. E, I triple E Student Branches ve e, Developer Student Clubs e, kampüste bulunan bir topluluk. Hani okulunun kendisinin olduğu ama aynı zamanda global de olan bir topluluk. O yüzden bayağı iyiler. Microsoft Learn Student Ambassadors girilmesi biraz daha zor bir topluluk. E, ama Microsoft'un e, sponsor olduğu bir topluluk diyeyim yani. E, o da çok iyi. İnanılmaz, çok güzel size e, benefitler sağlıyor bu Microsoft Learn Student Ambassadors topluluğu da. Aynı şekilde Postman Student Leader ve Postman Student Expert programları da. E, bunlar daha global pro- pro- programlar. Postman Student Leader mesela bana çok iyi bir e, topluluk önünde konuşma e, yeteneği kazandırdı. Çünkü konferansta konuşmuştum. E, vesaire vesaire. Aynı zamanda hani bu verdiklerim dediğim gibi global topluluklar, okulunuzun e, kendi topluluklarında da aktif rol almaya çalışabilirsiniz. Bu okulunuzun bilişim topluluğu olur, bilmem ne topluluğu olur vesaire. Şeyi e, ekstradan belirteyim. E, eğer bunu hani C V'nizde veya rezümenizde bir etkisinin olmasını istiyorsanız e, bölümünüzle alakalı bir toplulukta rol almanız önemli. Şimdi mesela siz diyelim bir bilgisayar mühendisisiniz. E, gidip şimdi mesela edebiyat topluluğunda e, yönetim kurulunda olmak tamam güzel bir şey aslında bu. Yani yönetim tecrübesi gösteriyor ama aynı şekilde bir bilişim topluluğunun yönetim kurulunda olmak kadar efektif olmuyor bölümünüzden dolayı. Onu da belirtmek istiyorum. Ee, ve üçüncü sosyal gelişme kısmına geçiyorum. O da İngilizce. Ee, İngilizceyi ana dil gibi bilmek. Yani ana dil olmasa bile profesyonel derecede bilmek gayet çok önemli. Hani eğer siz teknoloji endüstrisinde çalışacaksanız İngilizce bilmeniz gerekiyor. Türkiye'de çalışacak olsanız bile çünkü İngilizce kullanacaksınız çoğu şeyi. Ee, ve fark ettiyseniz size de bu gösterdiğim bütün kaynaklar teknik alanda gelişmek için vesaire bunların hepsi İngilizce. Ee, İngilizce çok önemli. Ee, Stack Overflow olsun, bir hatanız ol- olduğu zaman bunu siz Türkçe aratırsanız bir ile beş çözüm çıktığı halde bunu çıkar diyelim. Bunu İngilizce aratırsanız beş yüz bin çözüm çıkıyor. Hani öyle diyeyim. Kaynaklar da çok daha kaliteli, çok daha kaliteyi bilmiyorum aslında. Hani kalite yapandan yapana değişir ama çok daha fazla kaynak var İngilizce'de. Ee, ve gerçekten zorunlu. Hani bir zorunluluk İngilizce bilmek ama ana dil gibi bilmek e, artı bir artı şeyler sağlar size. Burayı çok e, uzatmadan şeye geçiyorum. Ee, aslında şeyi soruyorlardı. Nasıl İngilizceyi geliştirebiliriz vesaire. Onu tam ben bilmiyorum <laughs> aslında. Hani ben nasıl geliştirdim bilmiyorum. Benim oyunlardan gelişti. Hani oyunlardan ve YouTube'dan gelişti. Hani küçüklükten küçüklüğümden beri e, Oyun oynuyordum ve YouTube aktif olarak kullanıyordum. Bu benim izlediğim kanallar olsun, oyunlar olsun hepsi İngilizceydi. Öyle gelişti herhalde diye düşünüyorum. Tabii okulumda da İngilizce eğitimi bulunuyordu. İngilizce eğitimi alıyordum. Onun da yararlı olmuştur. Ee, size şeyi önerebilirim belki. I E L T S sınavının örnek sınavları internette bulunuyor. Ee, bir onlara çalışabilirsiniz. Çünkü I E L T S, e, çok basit bir sınav değil. Ee, İngilizce bir bilgi, güzel bir bilgi istiyor. Onun örnek sınavlarını inceleyebilirsiniz internetten. Onlara kendiniz çalışabilirsiniz. Hani I E L T S'e giriyormuş gibi yapabilirsiniz vesaire. O sizi seviye atlatabilir belki. Onun dışında maalesef pek bir fikrim yok. Aa, Duolingo falan belki yardımcı olabilir, bilmiyorum ama yani tam bir şey demiyorum. Diyemiyorum yani maalesef. Son olarak da sosyal gelişme dörde geçiyorum. Ee, o da etkinlikler, workshoplar tek veya teknik yazılar hazırlamak ve benzeri şeyler yapmak. Şimdi e, bu aslında topluluklarda bir rol alıyorsanız, topluluklardaysanız e, daha kolaylaştırıyor bunu yapmanız. E, genellikle bir topluluğa gidip dersiniz ben şu alanda bir etkinlik yapmak istiyorum ya da şu alanda bir workshop yapmak istiyorum derseniz genelde olumlu bakarlar. E, dediğim gibi mesela web alanında çalışıyorsunuz. Web alanında JavaScript üzerinde çalıştınız diyelim. E, ve React te- teknolojisi üzerinde şu an bayağı bir bilginiz var diyelim. E, JavaScript ve React'i kullan- giriş diye bir okulunuzda mesela workshop düzenleyebilirsiniz ya da bir etkinlik düzenleyebilirsiniz. Bu öğrencilerin vesaire ilgisini çekeceğini çekecektir. Yani çoğu insan aslında ben yapacak kadar bilgili değilim vesaire diye tedirgin olabilir. Ee, bu normal ama merak etmeyin yani. Hani genelde bu workshoplara gelenler de öğrenciler, hani kendini hani geliştirmek isteyen öğrenciler ve hani bu web alanında pek bilgisi olmayan öğrenciler büyük ihtimalle, mesela web örneğini verdiğim için. Ee, siz bu etkinliği, workshop'ı mesela böyle üç dört gün boyunca hani pratik yaparsan çok rahat e, üze- üstesinden gelebilirsiniz. Ee, bu etkinlik workshoplar size hem topluluk önünde konuşma yeteneği olsun, e, hani topluluğa direkt sosyal olarak e, exposure, Türkçesini <laughs> unuttum. Sosyal olarak hani bilindirik diyeyim yani. Tanır. Hem de C V rezümenize çok güzel koyabileceğiniz bir şey olur. Hani direkt şu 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 eğitimini verdim okulda vesaire diye koyabilirsiniz. Ee, teknik yazılar da belirtmek istedim. Teknik yazılar aslında e, da sosyal gelişmeye bayağı yardımcı oluyor. Çünkü hani yazı ve hani anlatım şeyinizi geliştiriyor. E, dokümantasyon yazmak vesaire çok önemli bir şey tekno- teknoloji endüstrisinde. E, ve bu teknik yazılar sizin hani sosyal olarak bulunmanızı da yardımcı olabilir. E, ve bu etkinlik ve workshoplardan çok daha kolay bunları yazması. O yüzden onu da önermek istedim.
Tamamdır. Ee, <clears throat> ben de konuştum bayağı. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Ee, umarım yardımcı olabilir. Hani bu videoyu izlemiş olmanız ya da izliyor olmanız bile zaten kendinizi geliştirmek istediğiniz anlamına geliyor. Direkt aslında sizi e, beş adım, on adım, beş adım öne atıyor direkt herkesten. Ee, öyle yani dediğim gibi. Umarım yardımcı olur. Umarım başarılı olursunuz. Ee, bir sorun olursa vesaire, bir sorunuz olursa ekstradan yorumlara bir yazabilirsiniz. Ee, ve bu kadar. Evet. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başarılar.